Arkadaşlar şu anda Filipinler'de metrodayız arkadaşlar. Burası gerçekten çok garip bir ülke. Şu an ben Tondo bölgesinden bir yer ayarladım. Tondo'dan Ricardo Papa metro istasyonundan Gil Puyat metro istasyonuna gidiyorum. Oradansa Intramuros, Old Town, İspanyolların yaptığı o katedrallerin olduğu bölgeyi bugün sizlere göstermeyi planlıyorum. Bu arada metro bu şekilde görüyorsunuz. İnsanlar böyle. Ülkede her yerde kamera açamıyoruz maalesef yani. Gerçi açarız da uğraşmak istemiyoruz yani, ters o bir durum olmasın diye. İzlenme kasacağız diye. Ama belirli başlı bölgeleri tehlikeli ve geceleri ara sokakları tehlikeli bu ülkenin. Onları bilerek geldik zaten. Tedbirimizi alıyoruz. Ona göre geziyoruz. Şimdi metroda indikten sonra sizlerle beraber o tekrar olalım. Şimdilik hoşçakalın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Sentral Terminal'den indik ve görüyorsunuz. Filipinler'de şu an Intramuros mu, Intramuros mu öyle bir şey var. Oraya gideceğiz. Yanlış yerden gitmeyek de şuradan gidelim. Şimdi arkadaşlar Filipinler'de Intramuros bölgesi var. Bu Intramuros bölgesini gezeceğiz bugün sizlerle. Bu Intramuros'ta ne var biliyor musunuz? Intramuros'ta İspanyolların ilk adım attığı yer. Bundan 500 yıl önce İspanyollar Filipinleri sömürürken ilk adım attıkları yer buralar. Yani <clears throat> burada İspanyollardan kalma katedraller, kiliseler, ondan sonra askeri karargah, tersane tarzında yerler var. Zaten Filipinler'de göreceğiniz şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Filipinler tam bir İspanyol sömürgesi. Yani her şey İspanyolca yazıyor. Bütün adresler İspanyolca, isimler İspanyolca, Santoslar, Pedrolar, Gilbertolar bilmem ne işte. Yani havada uçuşuyor anlayacaksınız. Burgoslar falan filan. Hep İspanyolca abi. Her şey İspanyolca. Ona göre bilin gelin. Ha bence Tayland gibi güzel değil ama. Yani aslında güzel tabi de. Yani bence yani gelinir mi? Gelinebilir ama bir Tayland'da da tabi vermiyor yine bana. Yani açık konuşayım gene söyleyeyim size. Şimdi bir adres bulalım bakalım. Bir saniye. Yanlış yere gitmiyoruz herhalde. Ha şöyle gideceğiz ama buradan nasıl çıkacağız? Neyse buradan aşağı doğru inelim.
Arkadaşlar şimdi nereye gidiyorsun diye soruyor. Sana ne oğlum nereye gidiyorsam dalayarak. Yani pardon şey. <laughs> Seni ne ilgilendiriyor yani nereye gidiyorsam. Şimdi kamerayı görünce tabii sen direkt yabancısın. Yabancı olduğunu anlıyor. Anladığı zaman hemen nereye gidiyorsun, nereye gidiyorsun? Sana ne oğlum? Nereye gidiyorsun biliyor musun? Intramuros'a gidiyorum. Intramuros'a. Intramuros'a gidiyorum. Ermita bölgesine buradan yardıralım. Oradan da Intramuros'a gidelim. Yani buralar bir tık daha bence güvenli. Yani neden? Turistik bölge, Intramuros, Ermita. Bu bölgeler turistik. Burada Robinson Mall var. Büyük bir alışveriş merkezi var. Oradan ilerlediğinizde Intramuros'a geçiyorsunuz. Şimdi buradan aşağı doğru inelim biraz. Hem bu yandan da size Filipinleri göstermiş olalım. Filipino. Ha, Cecilia Munoz Caddesi. İsme bak. Yani sanki İspanya'dayım arkadaş ya. Baksana. Cecilia Munoz. Neymiş abi ismi? Cecilia Munoz. Antonio Villegas. Görüyorsun. Filipin bayrağı. Şimdi buradan nereye çıkacağız onu düşünüyoruz. Thank you sir. Şimdi bakalım nereye çıkacağız. Bir yandan da adres bulmaya çalışıyorum. Neyse buradan inelim. Ermita bölgesine çıkacağız. Orada da zaten park mark bir şeyler var. Öyle takılacağız. Biraz daha inmemiz gerekiyor. Yine tetikte olalım da ne olur ne olmaz. City of Manila. Yani bir varoş yerler var. Tondo Mondo mahallesi var. Ben şimdi Tondo'dan yer kiraladım. Abi göreceksin her yer çöp. İnsanlar falan. Gerçekten garibanlığın tam böyle iliklerine kadar hissediyorsun yani. Şu Ermita'ya bir gidelim. Ermita'da bir park var. Büyük ihtimalle bu şekilde döneceğiz aynen. İlk yoldan döneceğiz arkadaşlar. İlk yoldan dönüp Ermita'ya gideceğiz. Ermita'dan sonra Intramuros'a geçeceğiz. Intramuros nerede burada? Aynen. Aynen. Aslında şöyle döndüğümüzde de Intramuros Ermita arasında girmiş oluyoruz. Evet, şuradan sağa döneceğiz şimdi arkadaşlar. Ve Ermita bölgesine giriş yapacağız.
Hadi bakalım. Ha mesela şekil ha. Baba adamlar tam varoş ya, görüyorsun. Bu işe bak ya, böyle bir şey olamaz ama. Oğlum bu nasıl sefilliktir lan? Aa burada bak bir tane AVM gibi bir şey var. Burada zaten Robinson var. Robinson AVM var. Biraz gittiğinizde Robinson AVM'ye giriyorsunuz. Şimdi çocuklar falan çok gariban ya. Görüyorsunuz abi, yapıp yapıp atmışlar. Bir arkadaşın dediği gibi. Şimdi buradan bakın. Ermita burası merkez sayılır. Yani merkez demeyeyim de tarihi bölgesi, turistik bölgesi sayılır. Buradan mesela görüyorsunuz bir park var. Böyle park bu tarafa doğru çıkıyor. Buradan ilerliyorsunuz. Ermita yani şeye doğru gidiyorsunuz. Eski Old Town'a, İspanyol bölgesine doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. İnsanlar görüyorsun. Yine garibanlık ve fakirlik. Bir yandan da çekelim arkadaşlar. Çünkü yarın Boracay'a gideceğim. Boracay'a biletimi aldım. Bugün son günüm Manila'da. Bakın şu gördüğünüz dolmuşları görüyorsunuz değil mi? Taksi dolmuş işte. 1940-50 model. Onlar da İspanyol sömürgesinden mi kaldı artık, neyden kaldı? Her yere bunlardan gidiyorlar. Her yere. Yani rahat bir 60-70 yaşında var yani. 60-70 yaşında var yani, görüyorsunuz arkadaşlar. 60-70 yaşındaki minibüslerle gidiyorlar her yere. Ne basıyorsun lan? Hop. Oradan geçmeyek. Bu niye bastı ki şimdi, ben onu anlamadım. Buradan gidiş nereden var ya, onu bulmaya çalışıyoruz şimdi. Park. Bence bu ileriden şöyle döneceğiz. Buradan yer bulamadım amına. Yer bulamadım. Arkadaşlar güzel güzel takılıyoruz. Intramuros'a gidiyoruz, hadi bakalım. Sokak yemekleri. Görüyorsunuz abi, antik antik araçlar. Antik araçlarla ulaşım. Güzel değil mi? Farklı yani. Buradan nasıl geçeceğiz? Arkadaş geçmek istiyoruz, geçemiyoruz ya.
Arkadaşlar şuradan bir geçeyim, tekrar devam edelim ya. Vallahi çok kaos şu an. Arkadaşlar Intramuros bölgesindeyiz. Trafikten çıktım şu an. Ve size Intramuros'u gezdireceğim. Şimdi böyle gidiyoruz. Buradan böyle bir park var. Çok güzel bir park bu. Ermita bölgesi burası. Güzel bir park. Orayı da göstereyim yine size. Şöyle gittiğinizde çok güzel bir park var. Burada bloklar bu şekilde. Residence'lar falan. Buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Ve Intramuros bölgesine geliyoruz. Burada video çekmem gerekiyor zaten. O yüzden çekiyorum şu an. Neden? Çünkü buraya daha önce de geldim. Kamerasız geldim. Yani çünkü ilk başta bize söylenen şu yani Filipinler'de dikkatli ol. Filipinler'de dikkatli ol dedikleri için ilk iki gün kamerayı yanıma almadım hiç. Hatta ilk günler artık ilk güne o kadar bir paranoyak oldum ki böyle mesela sokakta yürürken bile böyle bir acayip hissediyordum kendimi ya. Şöyle tutuyordum telefonumu, cüzdanımı falan. Sağdaki soldaki insanları kese kese geziyordum. Ha şimdi bir tık daha rahatım. Çünkü ülkeyi çözmeye başladık. İşte Intramuros'tayız arkadaşlar. Intramuros. Burası İspanyolların yapmış olduğu Old Town. Şöyle karşıya geçelim. Buradan yürüyelim. Evet arkadaşlar, şu an Manila'dayız. Filipinlerin Manila kentindeyiz arkadaşlar. Filipinlere geldik. Sokağımız bu şekilde. Cheese Hostel diye bir yerde kalıyorum. Manila'nın tehlikeli olduğunu söylüyorlar. Özellikle geceleri ara sokakları tehlikeli olduğu söyleniyor. O yüzden bir iki gün ilk başta kalırken analiz yapmaya çalıştım. Hani şehri bir analiz etmeye çalıştım. Ne kadar tehlike var, ne kadar tehlike yok. Her zaman ana yollardan gidiyorum arkadaşlar. Ondan sonra <coughs> mesela bu şehirde çok evsiz var. Çok böyle nasıl söyleyeyim size, evsiz ve derbeder insan çok burada. Ama şehir böyle kaos. Biraz Bangkok'u andıran bir yer. Şimdi arkadaşlar biz buradan bir yemek yemeye gidelim 7-Eleven'a. Yemek yiyelim. Ondan sonra da Mall of Asia'ya gideceğiz. Bugün bir kız arkadaşla buluşacağız. Bakacağız nasıl durumlara, göreceğiz işte. Biraz şöyle sizi caddeyi göstereyim. Ondan sonra da Mall of Asia'ya gidelim. Filipino. Üstümüzü giyindik, duşumuzu aldık. Ve yardırıyoruz şu an.
Mall of Asia'ya gideceğiz. Dün arkadaşlar Old Town'a gittim, Intramuros'a. Intramuros da çok güzel bir yer. Orayı çekmedim ama yine gideceğim oraya. Orasının güzel bir vibe'ı var. Her yer İspanyollardan kalma katedraller falan. Orayı bir telefon videoya çekeceğim abi. Yani video yapacağım. İspanyollardan kalma katedralleri sizlere göstereceğim. İspanyollardan kalma tersaneler falan var işte. Askeri karargah falan var. Hepsi böyle Filipinleri sömürdükleri dönemden kalma. Biliyorsunuz İspanyol sömürgesi burası. 500 yıl önce İspanyollar tarafından sömürülmüş ve bütün her şey İspanyolca arkadaşlar. Yani bütün isimler, bütün gittiğiniz mahallelerin isimleri hep İspanyolca. Zaten ülke Katolik bir ülke. Yani İspanyollar buraya kilise getirmiş. Katolik Hristiyanlığını buraya getirmişler. Mesela Saint Paul falan yazıyor mesela. Nedir bu? İspanyolca bir isim. Her şey İspanyolca yani. İspanyolca isimlerin hepsi İspanyolca. Göreceksiniz şimdi bunu zaten. Burası Makati bölgesi. Burası güzel bir bölge. Burası gelişmiş bir bölge. Buradan yana sıkıntı yok. İyi. Güzel. Mesela burada dikkatimi çeken bir şey oldu. Herkes her böyle banka kapısında arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Banka kapısında olanı söylüyorum size. Pompalı, tüfekli güvenlik görevlileri var arkadaşlar. Hepsinde de böyle ağır silah var yani. Bankaların hepsinin güvenlik görevlilerinde ağır silah var. Değişik bir yer yani. Bunu ne Tayland'da gördüm ne Vietnam'da gördüm. İlk defa böyle burada gördüm. Hatta şöyle bir çekerim. Şuradan gireyim de çekeyim bak. Şöyle göstereyim. Bak burası China Bank diyor mesela. Ha. Gerçi şu an kapalı. Bugün cumartesi olduğu için bankalar kapalı gerçi, doğru. Ama dediğim gibi şey yani. Neyse şimdi arkadaşlar ben bir yemek yiyeyim. Yemekten sonra Mall of Asia'da görüşelim. Arkadaşlar şu an işte Mall of Asia'ya gittim. Buranın en büyük AVM'si. Ve şu an tekrar geri hostelime dönüyorum ve dönerken sizlere biraz video çekeyim istedim. Şu an arkadaşlar Makati'deyiz. Makati bölgesi burası. Filipinler'de, Manila'da. Gerçekten çok kaos ve kalabalık bir şehir. Yani metro hattı o kadar gelişmemiş. Düzen yok.
Bugün bir hatunla buluşacaktık. O da ekti sağ olsun. Nasıl ekti mesela onu söyleyeyim size. Tuttu abi. Erkek kardeşim hastalandı falan dedi. Tabi yerse. Burada şimdi böyle tipler de var böyle, aman tövbe tövbe. Bu tipler sıkıntı ya valla. Ya burada ne bileyim ya, akşam şimdi şeye gideceğim. Bu Makati'de Burgos Caddesi falan var, böyle bir barların olduğu. Orada takılacağım biraz. Bakacağım bakalım oralarda nasıl durumlar. Ah, böyle acayip acayip bak görüyorsun. Bu toplu taşımaları görüyorsunuz bu şekilde eski püskü antika İspanyol döneminden mi kalmış artık 1950'den 1940'tan. Toplu taşımalar bu şekilde. Henüz yani yeni yeni şehri keşfediyoruz. Dün ben Old Town'a gittim. Şu İspanyol sömürgesinin İspanyolların yapmış olduğu bu katedraller falan var. Onları gördüm işte, gittim. Yani ekstrem bir şey de yok şu anlık için. Gezmeye devam ediyoruz. Bir yandan da görünüyor. Burası Makati. Şimdi her yerde de kamerayı açamıyorsun. Burada hırsızlık falan çok sıkıntı yani. Gasp mask bilmiyorum var mı yok mu da. O yüzden birazcık dikkatli olmak gerekiyor burada. Özellikle gece ara sokaklara girmeme konusunda uyarıldık yani. Ha, gündüz bir şey olmaz. Bir de ana işlek caddede bir sıkıntı olmaz ama geceleri sıkıntı ara sokaklar. İşte arkadaşlar görüldüğü üzere Makati bölgesindeyiz. Bir de işte dediğim gibi burada Old Town var. Intramuros bölgesi var. Orada işte İspanyolların yapmış olduğu tersaneler falan var. Onları da Instagram'da paylaştım. Hani öyle söyleyeyim. Güzel bir Old Town'u var. İspanyollardan kalma kiliseler. İşte böyle askeri karargah falan filan. Bu tarz şeyler var. Ekstremde böyle görüyorsun. Genelde Bangkok'a da benziyor. Ama Bangkok daha düzenli tabi. Burası biraz kaos, karmaşık ya. Çok sevemedik. Angeles'e gideceğiz. Angeles şehri var. Aynı buranın Pattaya'sı gibi oraya gitmeyi düşünüyorum. Bakalım. Birazcık hostele geçip şimdi dinleneceğim arkadaşlar. Ondan sonra bakacağız. Şimdilik görüşmek üzere.